Selamünaleyküm. Zeynep Monkuş'un kanalına, videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yeni gelenler için söyleyeyim arkadaşlar. Biz daha önce Kocaeli'nde yaşıyorduk. Yaklaşık 5-6 ay önce Muğla Ortaca'ya taşındık. Göç ettik. Kocaeli'ndeki evimizi kiraya verdik. Burada kiralık bir ev tuttuk. Ve şöyle bahçesi olan genişçe bir evdeyiz. Ev sahibimiz Allah razı olsun kendilerinden. Bir bölümünü şöyle, bir bölümünü bize ayırdılar. İstediklerinizi ekebilirsiniz diye. Bu hafta köy pazarından fide aldım arkadaşlar. Şöyle ne aldık göstereyim. Biraz daha sırık domates aldık. Ondan sonra neyimiz eksikti? Denemek için kavun aldık arkadaşlar. Bakalım olacak mı inşallah. Evet. Kırılmış arkadaşlar şöyle. Şöyle. Kırılmış ama inşallah tutar ya. Kökü duruyor ya. Evet. Böyle gübremiz var arkadaşlar. Keçi gübresi. Bir yerden buldum. Diplerine dökeceğim inşallah. Ne aldım pazardan? Kapya biber aldım arkadaşlar. Kırmızı kapya biber. İnşallah ne yapacağız? Bol bol salçamızı yapacağız. Domates. Birkaç fide daha aldım. Zeynep için çilek aldım. 3 fide daha. Her hafta azar azar alıyoruz. Karpuz aldık arkadaşlar. 3 tane fide karpuz aldım. 2 fide de kavun aldım. Bakalım inşallah olacak. Gelişmeleri size göstereceğim. Takipte kalın. Arkadaşlar yaklaşık bir hafta, 2 hafta önce salatalık aldık. Şöyle maşallah bayağı büyümüş. Bir iki tanesi çiçek vermiş. Şimdi fark ettim üstünde böcekler olmuş arkadaşlar. Paylaşırsanız sevinirim. Yani bu böcekler nasıl gider?
Böcekleri nasıl yok edebiliriz? Nasıl, hangi organik ilaç yapsak faydası olur? Yazarsanız yorumlarda sevinirim. Şurada kabak var arkadaşlar. Kabak ekmiştik. Çok şükür hepsi tutmuş. Şöyle göstereyim. Böyle salatalıklarımız. Şöyle bak maşallah çiçek açmış. İlaçlamamız lazım. Evet. En heyecanlandığım patates arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle boydan boya. Şöyle boydan boya uzun bir sıra patates ektik. Bakalım patateslerden güzel verim alacak mıyız? Şöyle yeşermiş arkadaşlar. Çok şükür bunlar da yeşermiş. Yol kenarı arabalar geçiyor. Şöyle patateslerimiz yeşermiş. Fasulyeler bir karış boyuna gelmiş. Barbunya. Şöyle kenara barbunya ile fasulye ektim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Boydan boya. Çalı fasulye ile barbunya. Zeynep'le beraber bu fideleri ekmiştik arkadaşlar. Hepsi su tutmuş. Şöyle patlıcan, domatesler bayağı büyümüş. Mis gibi kokuyor. Patlıcanlar biraz büyümüş, belli oluyor yani. Ondan sonra evet patateslerimiz şöyle. Taze soğanlar da yeşermiş. Şu ağacın alt tarafına tohum aldım. Tere, roka ve maydanoz tohumu aldım. İnşallah güzelce ne toprağını incelttikten sonra ekeceğim. Maydanoz fidelerini aldık. Çok zayıf kaldı. Bakalım. Evet. Zeynep'imin çilekleri. Çilekler yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Şöyle.
2-3 dalda reyhan aldık. Mis gibi kokuyor. Şöyle biraz çevreyi de göstereyim. Arkadaşlar çok güzel. Mis gibi hava. Burada da fasulye ektim. Belki çıkmaz diye ektim ama maşallah hiç çürümemiş. Hepsi, ektiklerimin hepsi çıkmış. Şöyle. Şöyle boydan boya fasulye ve ne ektik? Tabii ki kıvırcık. Bu sene kıvırcıklar her şey pahalanmıştı ama kıvırcıklar çok çok fiyatlar yükselmişti arkadaşlar. Bazı yerlerde tanesi 20 liraya çıkmıştı. İnşallah Allah nasip ederse bir ay, 1,5-2 ay sonra pazara çıkmayız artık. Bu ektiklerimizi pazardan almayız. Kendi ürettiklerimizi tüketeceğiz. Küçük bir alan kaldı. Oraya da karpuz ekeceğim. Şöyle şu şeyde poşetlerin olduğu yerde. Domatesler güzel olmuş. Tutmuş yani. 2 gün önce biraz diplerini çapa yaptım. Arkadaşlar ağaç çiçek açmış. Portakal ağacı. Oh, mis gibi kokuyor her taraf. Her taraf mis gibi kokuyor arkadaşlar. Arada böyle soğanlarım evde yeşerdiği zaman hemen gelip toprağa ekiyorum. Şöyle hafif gömüyoruz. Toprağa ne versen o da sana onu veriyor. Karpuzları buraya ekeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. Bakalım karpuzlar olacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bol mahsuller versin inşallah. Zeynep'imin çileğini ekeyim.
Böyle. Bir tane de şuraya ekeyim. Bir elimle telefonu tutuyorum. Bir elimle de ekiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Artık çilek toplarken göstereceğiz arkadaşlar size. Başka bir tane de şuraya ekeyim. Şu yabani otları atalım. Toprakla uğraşmak harika bir terapi. Bana göre yani. Muhteşem bir terapi arkadaşlar. Evet, bunu da diktik. Arkadaşlar işim bitti. Hepsini ektim. Böyle diplerine gübre dök. Allah'ın selamı, rahmet, bereketi hepiniz üzerine olsun arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Selamünaleyküm.